Evet millet, bugün Farlight 84 adlı oyunun canlı kanlı ilk bakışı ile birlikteyiz. Oyun şekillerde de görüldüğü gibi Battle Royale türünde bir oyun kendisi. Burada zaten görüyorsunuz baya baya Battle Royale türünde bir oyun. Yeni açıldı. Bugün itibariyle açıldı. 24 Nisan'da açıldı daha doğrusu da. İşte yeni açıldı diyebiliriz aslında. O yüzden zaten videosunu çekmek istedim. Hemen bir videosunu hazırlayalım istedim. Oyun ücretsiz bu arada. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Direkt sistemden indirip oynayabiliyorsunuz. Türkçe dil seçeneği var. En azından arayüzde var. Öyle diyeyim. Yine onun dışında sistem gereksinimleri çok yüksek değil diyebiliriz. Böyle burada özelliklerini falan gösteriyor zaten, böyle bakabilirsiniz. Hafif Fortnite'a da benziyor gibi geldi bana ama böyle Fortnite PUBG karışımı bir şey yapmaya çalışmışlar gibi duruyor. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Yani bakacağız. Daha da <clears throat> uzatmadan direkt oyuna geçelim bence. Oyuna ilk giriş yaptığınızda buradan işte ne durumda olduğumuzu soruyor. Ben orta diyeceğim. Şöyle okeyleyip ufaktan başlayalım. Evet, sesleri bir hemen ayarlayayım. Müziği nerede? Kapattım. Sound, karakter voice, master. Master'ı bir tık arttırabiliriz gerçi. Buradan dil seçeneklerinde he bak arayüz dedi hani Türkçe yok agam burada. Burada arayüz demiş ama burasından mı bahsediyor acaba? Hani burada arayüzde Türkçe yok ne yazık ki. Ha varmış lan. Görüm ha. Aç bakayım Türkçe, merak ettim. Başlat. Körüm değil mi? Göremedim orada. Evet. Buradan hemen tekrar dur bakayım. Diller Türkçe, İngilizce sesler, Çince. Tamam. Çince diyen neydi lan? Çince ne alaka? Allah Allah. Buradan sesleri ayarlıyoruz. Ayarlarımız böyle. Burada başka bir şey yok. Genelde bu şekilde. Şey açık mı onu merak ettim ya. Seslerde konuşma olayı yok galiba. O enteresan. Toplu, kapat, anlık, okey. Bu kadar. Evet, şuradan bir profil düzenlemesi yapabiliyor muyuz? Hemen şöyle reclasttv diyeceğim. İsmimizi ekleyebiliyoruz. Buradan işte bayrağı zaten seçmiş. Tamam, burada bir şey yok. Buradan da resim seçiyoruz. Yani çok bir seçenek yok ama şöyle bir şey yapalım. Ya da bunu yapalım. Fena değil. Kalpli marpli. Evet. Profilinizi buradan ayarlıyorsunuz özetle. İstatistikler ve savaş kaydını buradan görebiliyorsunuz. Buradan işte arkadaş ekleme klan vesaire şeyler var. Buradan mesajlarınız var. Onun dışında mağazamıza bir bakalım. Pay to win bir şey var mı bakalım.
Uh-oh, there's too many questions.
Tahminimce kostümizasyon, hani kostüm ağırlıklı şeyler vardır diye ben tahmin ediyorum.
Danger is my middle.
Burada zaten böyle gözüküyor. Evet. Kapsüller varmış. Bunlar ne? Ne ki bu? Allah Allah.
Roketler varmış. Sırt roketleri diyor. İzler varmış. Şöyle takip eden izler. Bu roketlikteki izlere benziyor baya. Eşyalar varmış. Bunlar da galiba emotlar falan tarzı şeyler. İyi, pay to win tarzı bir şey yok zaten. Tahminimce de zaten olmaması gerekiyordu burada. Gerçek para ve oyun parası bunlardan zaten görüyorsunuz işte. Onun dışında şuradan Battle Royale Kolezyum diye bir şey varmış ama biz 3. seviye olmadan oynayamıyormuşuz bunu. Bir de sınırlı süreli diye özel eventler var galiba. Araç kıyameti falan var o. Battle Royale'e bayağı bir şey eklemişler ha. By Front Rally'si falan böyle değişik modlar eklemişler. Av var. Tekli beta, hazine savaşı falan diye gidiyor. Bu da Battle Royale standart Battle Royale modumuz. Şeyi yapamıyor muyuz? Kişi sayısını illa dörtlü mü gireceğiz biz? Solo yok mu bu oyunda onu anlamadım. Buradan işte emotlar var yine. Mesajı görüyorsunuz. Biraz mobilvari duruyor. Oyun belki mobilden de uyarlanmış olabilir. Bilemedim. Şey canımı sıktı biraz. Sola girememek bir tık bir üzdü. Neyse başlatalım bakalım. <clears throat> Oyuncu sayısı fena değil. Şu an Steam'e yeni çıktığı için bir de bir hafif ilgi de var. O yüzden oyun bulmakta çok sıkıntı yaşamayacağız diye tahmin ediyorum ama bakalım. Umarım ilk elden direkt patlamayız ya. Bir de silahlar bak burada. F'ye basıp alabiliyormuşuz. Şöyle.
I never miss.
Silahlar bir değişik. Oo, bu ne? Tuşlar bir değişik. 4'te 5'te işte can doldurma falan tarzı şeyler var. Buradan class mı seçiyoruz? Karakter seçiyoruz. Bunlar kapalı bende.
Just because I ain't a cop anymore doesn't mean I abandoned justice.
Lan ben gözcüyü mü seçtim? Allah kahretmiyor. Süre var çünkü orayı kaçırdım ben.
Sorry. Can I take this stuff?
Mommy bu oldu. Bunların bu arada farklı özellikleri var gibi class class.
Aw, look at these furry little guys. So cute.
Fena durmuyor. Ben mesela gözcüyüm. Şu an bunun özellikleri biraz daha böyle taarruzcuymuş bu mesela.
The strong use their skills to save people.
Şey gibi ya, Valorant'ta şey birleştirmişler gibi diyebiliriz aslında ufaktan. Valorant Fortnite karışımı. Ha, başlıyoruz. Separat.
Charge for victory!
Konuşma olayı yok mu acaba? Onu anlamadım hala. Sesli aktivite galiba yok oyunda.
Bir bölge falan seçmedik biz ama.
This place is good. I go here. Early bird gets the worm.
Buraya atlayak agam.
Land! Land!
Hadi atla.
Glory is calling me!
Ha ben mi atlatıyordum lan? Herkesi ben atlattım galiba. Aga be. Bu arada herkes Türk, farkında mısınız? Herkes Türk yanımdaki şu an. Şuradaki evlere doğru gideceğim.
I promise this is the perfect landing spot.
Bakalım neler var. Taba bastığımda şöyle gözüküyor mu? Geliyor mu acaba bu itemler? Silahlar falan bir değişik. Şimdi 4, 5, 6'da can, işte armor falan tarzı şeyler var. Tapta şöyle direkt zaten bunları görüyorsunuz ve seviyeye göre özellik olayları falan var. Bayağı enteresan özellikler eklemişler burada bu oyuna. Z'de işte çağırma yapabiliyormuşuz. Robot gibi ne bu? Özel yeteneğimizi çağırıyoruz galiba. Bir şey var. Tarıt varmış mesela bu karakterde. İşte C'de savunma kalkanı koyabiliyormuşuz. Enteresan. Q böyle ileri atılıyor. E de yukarı doğru sıçrıyor. Bunların bir süreleri falan var bu arada. Aşağıda görüyorsunuz değil mi onu? Tamam, görüyorsunuz. Şu an göremediğiniz yerde partim var benim. Benim arkadaşlarım var yani, takım arkadaşlarım. Onun dışında tuşlar standart. VASD'ye ne diyeceğim? Shift'e bastığımda otomatik koşuyor. Bir kere daha basarsam dur ya, ya basılı durmuyorum. Onu söylemeye çalışıyordum da işte anladınız. O yüzden biraz alışmak gerekiyor buna da yine. Burada bir şeyler var gibi ama. Taba bastığımda gözüküyor mu acaba ya bunlar? Garipmiş. Bu silah fena değil gibi ama mermisi falan. Bak Z geldi şu an, Z skill'im. Bunların mermileri falan her şey otomatik alıyor. O güzelmiş. Aa, adam geldi lan. Bu bot galiba. Bayağı botla kapıştık şu an. Bunun baktığımızda kalkanı varmış. Oğlum yok etti adam gitti lan, ne yaptın? Ben vurdum, adam aldı gitti bak.
Hop. Geldik mi? Geldik mi? Lan ne oluyor? Bana mı sıkıyorlar? Yayın bir yine koptu geldi galiba, değil mi? Bir bakabilir miyim?
Survival bonus.
Şu an iyi gibi. Şu an geldi. Tamam, düzeldik. Bize sıkıyorlardı botlar da. Bizimkiler halletti galiba. Bizim silahı maviye geçirebiliyor muyuz? Bak buradan dürbün mürbün alabiliyorsunuz. Bunlar dip çıktı bilmem neydi. Bunlara bakabiliyorsun. Taba bastığında, daha doğrusu burada gözüküyor zaten yanına geldiğinde. Şöyle tıklayıp da üstünde değiştirebiliyorsun. İşte tab'tan sonra buradan değiştirebiliyorsun. Biraz garip, alışmak gerekiyor bu oyuna da. Bu arada yayın yine niye gitti anlamadım. Neyse. Umarım sıkıntı olmaz bir daha. Şu Z'deki tarıtı bir koysam mı diyorum.
Time for some artillery.
Merak ettim nasıl bir şeymiş. 100 saniyede bir çağırabiliyormuşuz bunu. Bu her karakterin yeteneği var büyük ihtimal. Z skill ile bunu kullanıyoruz. C'de de böyle kalkan var abi. Kalkan atabiliyorsunuz. Kime sıktı la?
Reloading. Let's rumble.
Double kill.
Birini öldürdüm. Öbürü nerede? Ama botlar geliyor bu arada da.
There's a vertical cooldown device here. Level 3.
Hemen şurada adam. Çok fazla bot var oyunda galiba ya.
There's a shield here. Level 2.
Bunları otomatik alma oyu var mı acaba bir tuşla ya? Böyle bir tane bir tane.
Reloading.
Biraz saçmaymış. La adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Supply ship en route.
Böyle ileri geri atılma yapabilirim Q ile de aslında. Nereye gitti la? V ile güçlendirdim bu arada.
Airdrop. You are now the Reaper.
Bunu da öldürdüm. Oğlum sal bana da ya.
There's a horizontal cooldown device.
Ne oldu? Bir otomatik alıyor, bir şeyler oluyor, anlamıyorum.
Level 4.
4'e bas. Dur bir dakika. 5'te var mı?
Restoring shield.
Airdrop delivered.
5'te böyle shelf basıyorum şu an. Bak 3 tane daha varmış. Da fullüm zaten şu an. Bunlar otomatik alıyor galiba benim anladığım kadarıyla. Bak araçlar var şu an, dur. O ne oldu lan öyle? Allah kaç.
Reloading. Let's rumble. Time for some artillery. There's a shield here.
Nereye kurduk onu?
Level 1. Open fire.
Öleceğim. Zafer mi?
2x scope here. Level 2. There's a muzzle here. Level 2.
Bilmiyorum botlarla mı oynuyoruz şu an? Niye bana bu kadar kolay geldi anlamadım. Bir de bu arada level atlıyoruz şurada. Level atladıkça da işte özellikler falan gelişiyor. Öyle de bir olay var. Aa, canlandır diyor adam. Dur bir gideyim şunu. Nasıl canlandıracağım lan? Adamı kaldırdılar zaten. Yanına gittiğinde itemleri otomatik alıyormuş bu arada ya. Ben bir şey yapmama bile gerek yok gibi.
Bonus.
Bak seviye atladık.
Respawners disabled.
Sürekli seviye atlıyor. 6 level oldum oğlum. Siz hayırdır? Bakayım. Zaten alandayız bu arada. Onun konuda da sıkıntı yok. Araçlara bir binmeyi deneyelim. Oha. Oğlum ateş falan ediyor araçlar. Çünkü çok fazla bot var oyunda. O kesin. Yani bu kadar kolay olması mümkün değil. Ya da mobilden oynadıkları için de öyle olabilir belki. Bilmiyorum da. Fazla kolay bence şu an. Bakın player gelsin de asıl o zaman gözükecek. Gelsene agam. Agam. Allah seni.
Supply ship en route.
Ha, bizim adama bak. Kanka gel. Gel gel. Allah seni. Bunlar gelmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Aa, motor var. Oğlum motor değil lan bu. Bu ne böyle? Oo, gör gizlilik modu falan var motorun. Dur lan bunda da mı vardı acaba bir şey? Merak ettim şimdi. Bir de buna bakayım. Oo, hızlanma varmış bunun Q'sunda da.
Start delivering airdrop.
Yetenekleri görüyorsunuz değil mi bu arada? Araç kullanımları da fena değil bu arada. Hiç fena değil ya. Vallahi.
Airdrop delivered.
Orada gerçek player'lar var da bizimkiler dolanıp durduğu için şu an çok güvenemedim. Birazcık level atlayabilsek iyi olabilir. Lan bu ne abi ya? Bunları ya çok yani botlar diye kolay öldürdük ya da mobilden oynuyorlar. Oynaması sıkıntılı olduğu için mobilde. Çapraz platform var mı bilmiyorum. Büyük ihtimal vardır. Ondan da olabilir yani özetle. Bir de bilemedim. Şu an 25. Allah korktum. Ultiox hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Takip ettiğin için eyvallah, sağ olasın. Hoş geldin. Hocam yayında ses yok, bilgin olsun. Ses yok mu? Nasıl ya? Bakayım be. Şu an var gözüküyor. Büyük ihtimal şeyden dolayı o ya. Düzelteceğim onu da şu an normalde yayında ses var, şeyde yok. Öyle diyeyim. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Survival bonus.
Şöyle bir olay. Yayında şu an var aslında da şeyde yok. İşte yayın geçmişinde var ses şu an. Öyle bir sıkıntı oldu. Birazdan düzelteceğim onu da. Oyunun bitsin düzelteceğim. Bu ne? Drop mu düşmüş buraya? Bakayım lan neymiş bu? Bu ne ya? Herkes bot mu bu oyunda? Anlamadım. Kalkanımı yeniledim. Kalkan daha iyiymiş oğlum benim.
Supply ship en route.
İtemleri şöyle çoğunu görüyorsunuz zaten. Hepsi iyi gibi. Ben ikinci itemi bir yenilesem mi ya? Bununla çok bir iş yapamayız gibi de. Neyse. Bu ne agam? Bunu bir deneyelim. Ah, çarpınca da hareket ediyor ha.
Start delivering airdrops.
Oy. Oğlum oyun çok değişik ya. Öldün sen.
Airdrop delivered.
Dur dur. Araçla geliyorum sana. Ağzına vurmaya geliyorum, dur.
Exchanging fire.
Gel lan buraya. Allah ezdi. <laughs> <laughs> Ezdim adamı lan.
Dominating.
İnanılmaz. Oy, her şey mormuş adamın. Ver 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 ver. Ver.
There's a 1x scope here. Level 2.
Ver lan. Yok mu başka? Tamam. <laughs> Yalnız adamı ezdim lan bildin. Nerede la? Bir tane daha vardı şimdi. Ha, gördüm.
Exchanging fire. The enemy reload.
Oğlum botlarla mı oynuyoruz ya? Niye bu kadar kötü? Dur bir şuna bir bakayım. Devam. Nerede o? Gel bakayım.
8.
Çok saçma ya.
There's a level 4.
Lan kalkanı ver.
There's a shield here. Level 4.
Level 8 olduk.
There's a shield XP here.
İnanılmaz. İnanılmaz. Nereden sıkıyor? Biri sıkmadı mı şimdi? Allah.
Open fire. I'm hit.
Oğlum çok kötüler ya.
There's a shield here. Level 5.
Supply ship en route.
Bilemedim. Neyse cam basalım bir tane ya.
Using medkit.
Aa, adam varmış.
Start delivering airdrop.
Reloading. Let's rumble. Time for some artillery. Exchanging fire.
Airdrop delivered.
All on your way. Every single last one of you.
Burada bir adam daha var. O iyi. Bir cam basayım da. Biri de arkadan mı sıkıyor? Bana mı öyle geliyor ya?
Open fire.
3 enemy squads remaining.
Ben onu öldüreceğim bu arada. Ölmedi lan o.
2 enemy squads remaining.
Bilmiyorum, oyun çok
There's a shield here. Level 5.
kolay yani. Botlarla oynadığım için mi böyle acaba? Ya da bunlar ne yani? Player mı?
There's a shield XP here.
There's a horizontal cooldown device here.
Fullüm abi her şeyim şu an, bittim yani.
Level 5.
Anlamadığım bir olay. Şeye karşı falan oynuyoruz galiba. Aha, gerçek player gelmiş olabilir sonunda. Dur bakayım.
Got him. Ha.
Öldü bu.
Reloading.
Ah be.
Let's rumble.
One enemy squad remaining.
Açtı.
Don't worry.
8.
The truth always comes out.
Hayırlı işler. Ha, bitirdik. Hiç anlamadım.
Don't worry. The truth always comes out.
13 tane. Oğlum bu nasıl bir skor? Nasıl bir oyun? İmkansız gibi bir şeydi yani ölmem. Neyse. <clears throat> Böyle yavaştan bitirmiş olalım biz bence. Oyunumuz özetle bu şekilde. Burada bakın görevler falan geldi. Şimdi ilerleme falan ödülleri alıyorsunuz. Bunları böyle kuşanabiliyorsun falan. Ve kahramanlar geliyor ve bunları da böyle açıyorsunuz falan.
A piece of advice, don't underestimate the delivery girl.
Bakın böyle bunlara özel görevler falan var. Olaylar var işte. Bunlara bakabiliyorsunuz.
Don't worry. The truth always comes out.
Okey.
Fire hazard! Emergency team, go!
Neyse anladınız işte olayı. Böyle daha da fazla uzatmayacağım. Oyunumuz bu şekildeydi. Şeyi anlamadım sadece bak. Mantığı güzel kurmuşlar. Burada her şeyimiz var. İşte can, armor vesaire, işte level olayı var. Yetenekler var. Araçların yetenekleri var. Böyle baya baya bir şeyleri detaylandırmışlar. Kaçmak işte falan için Q tuşu var. E ile zıplama, yüksek yerlere zıplama için şeyler eklemişler. Yani birçok yönden mantıklı şeyleri kurmuşlar ama oyunda sanıyorum bot var ya da mobilden de beraber işte çapraz platform olduğu için böyle bir sıkıntı var yani, anladınız mı? Az önce gördünüz zaten. Hiç sıkıntı yaşamadım. Bir Battle Royale oyununda böyle olmaması gerek diye tahmin ediyorum. Anlamadım, bir olay var. Neyse, sonuç olarak oyunumuz bu şekilde. Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz. Gayet hoş grafikler var bence. Fena değil. Oyun o yani hafif Fortnite havasında bir oyun. Öyle diyeyim. Onun dışında sesleri fena değil. Şu olaylar falan bayağı iyi. Bakın. İşte araçların her birinin olayı ve değişik olayları var gördüğünüz gibi. Bayağı değişik bu. Onun dışında yine sesler fena değil. Oynanış fena değil. Vuruş hissi falan fena değil yani. Onları da beğendim.
Yine bunun dışında yani bir Battle Royale oyununda bekleyeceğimiz aslında birçok şey var gibi duruyor. Şeyi bir tek işte modları mesela var. Baya baya. Oradan çeşitli modlar var. Bir Battle Royale oyununda işte beklentinin fazlası dediğimiz bunlar zaten. Bulunmakta bunlarda. Yani genel itibariyle fena değil ama böyle bir şey eksik hissi alıyorum ben. Neden bilmiyorum ama. Şeyler güzel ama dediğim gibi. Bu Q ve E tuşlarını koymuşlar ya, bunlar işte sıçrama, yükselme, işte kalkan koyma. Yani Fortnite'la Valorant'ı birleştirmişler gibi düşünebiliriz. Yetenekler falan da var işte karakterlerin, araçların, level atlama sistemi eklemişler falan. Yani bir farklılık katmaya çalışmışlar ve o hoşuma gitti diyeyim. Bir türlü konuşamadım da anladınız siz onu. O hoşuma gitti ama onun dışında birazcık geliştirilmesi yine de gerekiyor gibi geldi bana. Özellikle ne denir? Mesela bot olayını ben çok sevmiyorum. O konunun giderilmesi gerek diye ben düşünüyorum. Çünkü tamam botlarla oynamak nasıl de boş kalmaması için oyunun iyi bir şey ama botlarla oynadığında da bir anlamı kalmıyor. Mesela şu an bomboş bir oyun oynadım gibi. Öyle bir durum var. Onun dışında oyundan gayet keyif aldım aslında. Fena değil yani. Oynanış olarak fena değil oyun. Gayet başarılı. Deyip daha da fazla uzatmayacağım.